Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere 7 şey gelmeden amel etmemizi, Allah Teala'ya yakınlaştıracak amellerde bulunmamızı tavsiye ediyor ve uyarıyor. Badiru bil a'mali seb'an. 7 şey gelmeden önce amel etmeye koşun, amel etmek için yarışın buyuruyor. La tentazirune illa fakran munsiyen. Kıyamet yaklaşınca amel etmeyi unutturacak fakirliklerle karşılaşacaksınız. Ev ginen mutgiyen veya insanları yoldan çıkartacak zenginlikle karşılaşacaksınız. Ev maradan müfsiden veyahut da insanın eklemlerini ve vücudunu bozup amel etmesini zorlaştıracak hastalıklarla karşılaşacaksınız. Ev haramen müfenniden veya müfniden veyahut da insanın aklını bozacak ve düşüncesini bozacak yaşlılıkla karşılaşacaksınız. Veyahut da ev mevten müchizen veyahut da her insanın ansız ölümlerle karşılaşacağı işlerle karşılaşacaksınız. Ev deccal feşerru gâibin yuntadar veyahut da deccalle karşılaşacaksınız ki beklenilen şeylerin en kötüsüdür buyuruyor. En sonunda da evis sa'a fessa'atu edha ve emar. Kıyametle karşılaşacaksınız ki kıyamet daha dehşetli ve daha acı vericidir buyuruyor. İşte bu 7 amel gelmeden, 7 büyük iş gelmeden önce insanların cenneti kazanacağı amelleri yapması ve o ameller için yarışmasını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere emir buyuruyor, tavsiye buyuruyor.